Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bu açık uçlu soruların senaryo ikisini ben konu anlatım eşliğinde çözeyim. Sizler dikkatli bir şekilde dinleyin. Acaba bu ana kadar bizler aynı zamanda neler işledik? Hangi konulardan e, bilgilerimiz eksik? Bunları bir teyit etmeye çalışalım. Aynı zamanda da okullarda bu tarz bir açık uçlu sınavın yapılması da öngörüldüğü için muhtemelen öğretmenlerimiz de buradaki soruları da kullanacaklardır muhtemelen. Yani yedisinin tamamı olmasa da buna benzer bir takım sorular kesinlikle kullanacaklardır. Yani soru kalıbı ve soru kalıbındaki ana fikir algıladığımızda, anladığımızda herhangi bir problem kalmayacağını söyleyebilirim. Ben şimdi başlayayım arkadaşlar. Birinci soruda ne diyor? Dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Eminim çok faydalı olacak sizler adına. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğu söylenebilir? Öncelikle burada benim dikkatimi çeken bir kavram var arkadaşlar. Evrensel yasalar. Peki bu evrensel yasalar ne demekti? Onu hemen bir kere daha analiz edelim arkadaşlar. Malumunuz Yüce Allah bu evrenin sistemli, düzenli, sağlıklı bir nizam ve uyum içerisinde devam etmesi için bir takım yasalar koymuştu. Biz bu yasalar evrensel yasalar diyoruz. Aynı zamanda sünnetullah kavramını da kullanıyoruz. Aynı zamanda adetullah kavramını da kullanıyoruz. Yani evrensel yasalar eşittir sünnetullah eşittir adetullah. Bu üç tane kavramın aynı anlama geldiğini unutmayalım. Ve yine arkadaşlar biz evrensel yasalar deyince üç tane yasa aklımıza gelmesi gerekiyordu. Birincisi fiziksel yasalar olduğunu unutmayalım. Fiziksel yasaların madde ve enerjiyi ele aldığını aklımızdan çıkarmayalım. İkincisi biyolojik yasalar olduğunu söyleyelim. Üçüncüsünün arkadaşlar toplumsal yasalar. Onu da yazayım. Toplumsal yasalar olduğunu söyleyelim. Fiziksel yasalar madde ve enerji ele alırdı. Biyolojik yasalar canlılar ve onun özelliklerini ele alırdı. Toplumsal yasalar ise bir toplumun varlığını devam ettirebilmesi için uyulması gerekli olan yasaları ele alırdı. Mesela sevgi, saygı, adalet, yardımlaşma, dayanışma, paylaşma. Yani bil umum bütün ahlaki ilkeler toplumsal yasalar kapsamında değerlendirilirdi. Yine aynı şekilde e, Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar konusu, yani peygamberlerin başlarından geçen hayat hikayelerde e, toplumsal yasalar bağlamında değerlendirilirdi. Şimdi biz gelelim soru kalıbımıza. Bu ayette evrensel yasalardan hangisi vardır denmiş. Arkadaşlar Allah her canlıyı sudan yarattı diyor. Bakın arkadaşlar, ayetin merkezinde bir canlı konusu var. Dolayısıyla canlı deyince aklımıza ne gelecek? Biyolojik yasalar gelmesi gerekiyor. Soru da aslında basit. Evrensel yasaları ve alt başlıklarını bilen bir öğrencinin yapabileceğini söyleyebiliriz. Gelelim ikinci soruya.
Şimdi ikinci sorunun kazanımı neredeymiş? E, insanın ilmi, iradesi, sorumluluğu ve kader arasındaki ilişkiyi kurar. Bu kazanımla ilgili bir soru gelmiş. Hemen bakalım. Bu hadisi külli ve cüz'i irade ilişkisi bağlamında açıklayınız. Tabii öncelikle burada yine biz iki tane kavramı tanımlamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Onlar da neler? Ben hemen şöyle bir ok işareti çıkartayım. Arkadaşlar külli irade ne demekti? Kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Allah'ın sonsuz iradesi. Aynı zamanda insanoğlunun herhangi bir tercih hakkının bulunmadığı irade türü. Peki cüz'i irade ne demekti? İnsanın iradesi aynı zamanda sorumluluk doğuran irade türü olduğunu da söyleyebiliriz. Mesela bizim dünya hayatına nerede ne zaman geleceğimiz, ne zaman vefat edeceğimiz, ten rengimiz, göz rengimiz, annemiz, babamız, kalp atışlarımız, sindirim sistemi, boşaltım sistemi. Yani bizim herhangi bir tercih hakkımızın bulunmadığı bu alanlar külli iradedir. Ama bizim seçimlerimize bağlı olan ve bundan dolayı da sorumlu olduğumuz alanlara da biz cüz-i irade diyoruz. Mesela ibadet edip etmemek, ders çalışıp çalışmamak. Bunların tamamı arkadaşlar neylerle ilgilidir? Cüz-i irade ile ilgilidir. Bu ilişkiyi anlattıktan sonra bir şey daha söylememiz gerekiyor. Külli irade, cüz-i iradeyi kapsar demiştik. Bu ne demek? Evet, bizler bu dünya hayatında bir takım seçimlerde bulunuyoruz ama her seçimimiz Allah'ın dilemesine bağlı. Yani Allah bir konu hakkında bir şey dilemediği sürece bizim o alanda bir şey gerçekleştirmemiz mümkün değil. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi kış mevsimi geliyor. Çoğu arkadaşımızda, çoğu insanda bir hastalık baş göstergesi var. Mesela hasta olmamak için ne yapıyoruz? Ona göre güzel giyiniyoruz. Ona göre e, gıda takviyesine önem veriyoruz. Ona göre vitaminler alıyoruz, ilaçlar alıyoruz. Hasta olmamak için. Yani bizim irademiz hasta olmamaya yönelik. Ama e, Allah bizim hasta olmamızı irade etmişse, dilemişse işte bunun önüne geçemeyiz arkadaşlar. Peki neden böyle oluyor? Arkadaşlar bir Müslüman açısından bu olayı şöyle bakmak lazım. Bir sınav, bir imtihan. Allah'ın bizimle ilgili dilemiş olduğu bu şeylere karşı bizim yaklaşımımız, bakış açımız nasıl? Buna dikkat etmemiz lazım. Yani varacağımız sonuç şu: külli irade, cüz'i iradeyi kapsar. Gelelim arkadaşlar şimdi üstteki metne. Dua ettiğinizde Allah'tan isteyin. Yardım istediğinizde yine Allah'tan isteyin. Şunu bilin ki insanlar size fayda veya zarar vermek için bir araya gelseler Allah istemedikçe size ne fayda verir ne de zarar verebilir. O zaman az önce anlattıklarımı şöyle maddeler halinde bu soruya cevap olarak söyleyebiliriz. Külli irade, cüz'i iradeyi kuşatır diyebiliriz. Bir cümle daha ekleyebiliriz arkadaşlar. Külli irade kısıtlanamaz, kısıtlanamaz, engellenemez diyebiliriz. Engellenemez. Bir ifade daha koyabiliriz. İnsan Allah'ın iradesine uygun yaşamalıdır diyebiliriz. Mesela Allah istemesi, biz de Allah'tan isteyeceğiz. Yardımı veren Allah olduğu için biz de dolayısıyla ilk etapta herhangi bir, herhangi bir konuda çıkmaza düştüğümüzde bu yardımı Allah'tan isteyeceğiz. Yani bu üç ifadeyi soru kalıbına cevap olarak yazabiliriz. Evet, gelelim şimdi üçüncü sorumuza. Kazanım neyle ilgiliymiş? Yine aynı bir kazanım. İnsanın ilmi, iradesi, sorumluluğu ve kader arasındaki ilişkiden bahsediyor. Şimdi bir toplum kendisini değiştirmedikçe Allah da onları değiştirmez. Bu ayetin insanın sorumluluğu ve kader ilişkisi bağlamını açıklayınız. Tabii ben yine bir ekstra bilgi veriyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bu ayet toplumsal yasa ile ilgilidir. Bunu da söyleyebiliriz. Ve ekstra olarak şu cevabı da bu soru kalıbının altına yazabiliriz. Madem bir toplum kendisini değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez. O zaman şunu yazabiliriz. Bir kimse yahut topluluk arkadaşlar, bir kimse yahut topluluk iyi halini kötü duruma dönüştürürse, dönüştürürse o topluluk, madem bu topluluk arkadaşlar kendisini iyi halden kötü hale bunu böyle istemişse, mesela adaletli olan bir toplum adaletsizliği dilerse o topluluk zamanla kötüleşir. Yani ifade çok basit gibi geliyor ama arka planda şu var arkadaşlar. Yani Allah hiçbir topluluğu durduk yere çok kötü bir hale sokmaz. Eğer bir topluluk yahut birey, yani bunu kişiler üzerinden de düşünebiliriz. Bir birey eğer kötüleşmeye başlıyorsa bunun sebebi Allah değildir. Bunun sebebi kişinin, bir bilgi daha kullanıyorum, e, külli irade, cüz'i iradeye göre e, yaratır diyebiliriz. Külli irade, yani Allah bir konuda cüz'i irademize göre istediklerimizi yaratır. Mesela bir insan ısrarla e, iyi olmaya çalışıyor. Allah ona yok sen iyi olmayacaksın, sen kötü olacaksın. Haşa böyle demez. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Güzel. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi bu ayeti insanın iradesi ve sorumluluğu bakımından açıklayınız demiş. Evet, son üç soru, ikinci, üçüncü ve dördüncü soru fark ettiyseniz insanın iradesi, insanın sorumluluğu ve kader inancıyla ilişkisinden bahsetmiş. Demek ki bununla ilgili okullarda sıklıkla soru gelecek. Yani biz külli irade, cüz'i irade, sorumluluk ve kader arasındaki ilişkiyi, perspektifi iyi bir şekilde yakalayıp analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi ayete bakalım arkadaşlar. Ayette bize ne denmiş? Allah kimseye gücünün yetmeyeceği bir şeyle sorumlu tutmaz. O zaman herkes yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi zararıdır. Artık burada bayağı bir ilke çıkarabiliriz ama özetle şunu söyleyeyim. İnsan gücü nispetinde sorumludur. Nispetinde sorumludur.
İnsan yine e, şöyle diyebiliriz. Cüz'i irade ancak yapabilecekleri ile sorumlu tutulmuştur. Yani cüz'i irademizi aşan, bizim gücümüzü, kuvvetimizi aşan herhangi bir şey yok. Ya da arkadaşlar insan sorumlu bir varlıktır. Sorumlu bir varlıktır. Bunu da ekleyebiliriz. Bunu nereden çıkartıyoruz arkadaşlar? Şu herkesin yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi yararına. Bu kısım arkadaşlar bize hangi kavramı veriyor? Sorumluluk kavramını verdiğini unutmayalım. Sorumluluk ne demekti? Bireyin bir konu hakkında akıl ve iradesini kullanması sonucunda ortaya çıkan durumu üstlenmesi ya da bunun karşılığını görmesi şeklinde tanımlamıştık. Dolayısıyla iyilik yaptığında bunun yararını, sevabını görmen yahut kötülük yaptığında bunun zararını ve günahını görmen tabii ki bir sorumluluk kavramıyla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu da güzel bir yorum sorusu olmuş. Onu da eklemek isterim. Gelelim beşinci soruya arkadaşlar. Toplumda kader ve kaza ile ilgili yanlış olan bir takım algılar ve durumlarla ilgili örneklendirme. Bu olayı tedbir ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız. Şimdi bir sahabe Peygamber Efendimiz'e geliyor ve diyor ki dualarla şifa istememiz, ilaçla tedavi olmamız ve hastalıklara karşı tedbirler almamız Allah'ın bizim hakkımızdaki kaderini engeller mi? Yani Allah benim hakkımda sağlıklı olmamayı, hasta olmayı dilemiş ise o zaman benim ilaç almama, tedavi olmama, doktora gitmeme gerek yok diyebilir miyim? Peygamber Efendimiz de bunlar da Allah'ın insanlar için koyduğu yasaların içerisindedir buyurarak aslında bizim olaya geniş bir perspektiften bakmamızı istiyor Peygamberimiz. Yani o zaman soru kalıbını şöyle bir özetleyebiliriz. Bir saniye. İlgili yeri ben alacağım hemen. Bir şey alamıyorum. Bir saniye. Evet, şunu şöyle alayım arkadaşlar. Şöyle maddeler halinde yazabiliriz bu soruyla ilgili. İnsan üzerine düşen tedbirleri almayı ihmal etmemelidir. Tedbir almak da e, kaderin bir parçasıdır. Tedbir almak da kaderin bir parçasıdır. Aynı zamanda şunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Kimse geleceği bilemez. O halde O halde birey yükümlülüklerini aksatmamalıdır. Çünkü biz geleceği bilemiyoruz. Allah'ın bizim hakkımıza ne dilediğini bilemiyoruz. Ee, biz de kendi kafamıza göre bir takım şeyler kurgulamamamız gerekiyor. Ee, diğer bir konu bu bağlamda aynı zamanda kaderle ilgili kavramların birisi olan hastalık ve sağlık konusu var. Ee, şöyle de diyebiliriz. Kişi hastalandığında tedavi olmayı aksatmamalıdır. Bunları da söyleyebiliriz arkadaşlar. Soru kalıbı açısından eklenmesi gereken bilgiler. Evet, gelelim arkadaşlar altıncı soruya. Birinci ünitenin sonunda yer alan Hazreti Musa'nın hayatıyla ilgili Hazreti Musa'nın ilk kez tebliğ görevini yaptığı bölgenin adını yazınız. Arkadaşlar tabii ki buraya belki tek bir cümle dahi yazılabilir ama ben ekstradan bir bilgi olsun diye şunları ifade etmek istiyorum. Hazreti Musa ilk vahyi Tur Dağı'nda almıştır. Tur Dağı'nda almıştır. Daha sonra arkadaşlar ee, Mısır, Mısır'ın hükümdarı Firavun'a tevhid inancı konusunda tevhid inancı konusunda tebliğde bulunmuştur. Bu aslında ikinci ifade sorumuzun cevabı. Hazreti Musa ilk kez tebliğ görevini yaptığı bölge Mısır bölgesi ve Firavun'a karşı tevhid inancı konusunda tebliğ görevinde yapmıştır. Aynı zamanda bir bilgi daha ekleyelim. Ekstradan kafamıza kalsın. İsrailoğullarını oğullarını zulümden kurtarmak için de bir tebliğde bulunmuştur diyebiliriz. Malumunuz arkadaşlar Mısır'da Kıptiler ve Firavun, e, Kıptiler ve İsrailoğulları olmak üzere toplam iki kabile var. İki millet var daha doğrusu. Ve Kıptiler İsrailoğullarına bayağı bir zulümde bulunuyorlar. Ee, Hazreti Musa ilk vahyi aldıktan sonra öncelikli olarak Mısır'daki bu Firavun'un işte ben ilahım, bütün varlıkları ben yarattım gibi bir takım saçma sapan iddialarına karşı tevhid inancı konusunda tebliğde bulunmak amacıyla e, bir görevlendirmede bulunmuştur. Efendim Elif?
Hocam bu P D F'i en son ders sonunda bize atar mısınız bu kırmızı yazılarında oldu?
Olur, olur, olur. Tabii ki atarım, atarım. Linkini de atarım. O zaman ben yavaş yavaş şunları da kaydedeyim. Teşekkür ederim. Gelelim arkadaşlar yedinci soruya. Ayetel Kürsi'de yer alan Allah'ın sıfatlarından iki tanesini açıklayınız. Arkadaşlar tabii ki ben yine birazcık detaylı bilgi vereceğim. Bu soruda size Ayetel Kürsi sıfatları der. Bir başka soruda öğretmenimiz belki Ayetel Kürsi'deki konular nelerdir sıralayınız der. Bir başka soruda öğretmenimiz Allah'ın isimlerini yazın der. Bir başka soruda Ayetel Kürsi'nin teknik bilgilerini yazın der. Ben arkadaşlar A maddesi diyorum. Şöyle yazayım. Bazı teknik bilgiler diyeyim, tamam mı? Mesela şöyle koyabiliriz. Ee, Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetidir. Yine arkadaşlar birkaç teknik bilgi bakımından tek bir ayettir. Yani bir sure değildir diyebiliriz arkadaşlar. B maddesi olarak e, Allah'ın isimleri. Tamam, bunu da yazalım. Allah'ın isimleri. Mesela arkadaşlar ne vardı burada? El-Hay. Allah'ın hayat sahibi olması, canlı ve diri olması gibi anlamlara gelir. Diğer bir e, ismi El-Kayyum. Varlıkları yönetmesi, yönetmesi, daha şöyle bir dakika, idare etmesi, koruması, gözetmesi gibi anlamlar var. Ve huvel Ali, El Ali var mesela. El Ali yüce olmak ya da El Azim, pardon şu ulu olmak diyelim. Şu da arkadaşlar yüce olmak. Tabii genellikle ikisi aynı anlama gelebilir gibi ama dikkat edelim. Mesela diğer bir, şu anda sorunun cevabına geldik. Şu B maddesinde bir üstüne bir çizgi atayım karışmasın. Ee, bize soru kalanı ne demiş? Allah'ın sıfatları. Mesela arkadaşlar ne geçiyor burada? Allah'ın ilim sıfatı geçer. Yani her şeyi bilmesi geçer arkadaşlar. Vesi, e, neydi o? E, bütün insanların ilminin kısıtlı, bütün varlıkların bilgisinin ona ait olması burada geçer. Mesela bir dakika, şu teknik bilgileri bir bilgi daha eklim ismini içinde geçen kürsi kelimesinden almıştır. Kelimesinden almıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, gelelim sıfatlara. E, kudret. Mesela arkadaşlar kudret nerede geçiyor? Vesiya kürsiyuhu semavati vel ard. Allah'ın kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Ne demek kürsü? Allah'ın gücü demek aslında. Allah'ın gücü ve kuvveti anlamında arkadaşlar geçer. Yine arkadaşlar ayetin tamamını okuduğumuzda bir Allah'ın irade sıfatı, yani her şeyi dilemesi. Zaten arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekmiştir. Şu üç tane ifade aslında biz kader ve kaza inancı bağlamında bilinmesi gereken Allah'ın e, sıfatları olduğunu da söylemiştik. Oradan da çıkarabilirsiniz. Ama bu tabii ekstra bilgileri de söyleyelim. Ve arkadaşlar bir teknik bilgi daha ekleyeyim. E, tevhid inancını içerir. Bu da bir teknik bilgi. Mesela Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka bir ilah yoktur denilerek aynı zamanda arkadaşlar burada bir tevhid inancı vurgulandığını da görmekteyiz. Bakalım başka soru var mı? Yok. Evet, artı yedi tane soruya baktığımızda e, Ağırlıklı olarak insanın iradesi, insanın sorumluluğu ve bunların kader ve kaza inancıyla olan ilişkilerinden bahsedildiğini gördük. Yani siz şu konuları eksiksiz bir şekilde çalıştığınızda e, sınavda başarılı olursunuz. Bakın ben o konuları yazayım şuraya bir kere. Evrensel yasalar kesinlikle bilinecek. Kesinlikle arkadaşlar. Tevekkül konusu çıkar. Kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Külli irade ve cüz'i irade konuları kesinlikle bilinecek. Hazreti Musa ve hayatı kesinlikle bilinecek. Ayetel Kürsi kesinlikle bilinecek. Allah'ın isim ve sıfatları tabi ünite bağlamında, yoksa hepsini bilmek çok zor. Bunlar arkadaşlar kesinlikle bilinecek. Şimdi senaryo ikide işte dikkatimizi çeken, gözümüze çarpan durumlar bunlar diyebiliriz. İnşallah faydalı olmuştur. Var mı buradaki anlatımlarla ilgili bir soru?